Milletim için inşallah hayırlara vesile olsun. Ve bu kampanyayla birlikte de süratle bir taraftan aşılarımız inşallah gelsin. Bir taraftan da tüm hastanelerimizdeki aşı odalarında bunu süratle yaygınlaştırarak bitirelim. Bir de tabii maalesef olumsuz kampanya sürdürenler var. Ama ben inanıyorum ki aklı selim sahibi olan milletim bunlara hiçbir zaman fırsat vermeyecektir. Ve bilimin, irfanın ışığında benim milletim özellikle şu koronavirüs belasının olduğu dönemde aşıyla bunlara en güzel cevabını verecektir. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde milletimi sağlıklı bir geleceğe kavuştursun diyorum. Biz de devlet olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ne imkan varsa seferber etmiş durumdayız. İnşallah bu üç milyonun arkasından zaten bir otuz milyon daha geliyor. Bunu Çin'den gelen aşılarda elli milyona tamamlayacağız. Ve böylece ihtiyacımız neyse bu ihtiyacı süratle gidermek suretiyle de bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunların hiçbirinde zorunlu bir adım yoktur. Hepsi gönüllülük esasına dayalıdır. Ve bilim kurulumuzun da yapmış olduğu çalışmalar ışığında bu sürdürülmektedir. Tekrar ben değerli hocama teşekkür ediyorum. Hemşirelerimize, tüm sağlık elemanlarımıza teşekkür ediyorum. Aşılarımız gelir gelmez işte bakanımız ilk aşıyı ben yaptıracağım dedi ve dün biliyorsunuz ilk aşıyı yaptırdı. Bilim kurulu üyelerimiz hakeza aynı şekilde yaptırdılar ve ben de aynı şekilde aşıyı yaptıracağım demiştim. Ben de bu akşam merkez karardaki milletvekili arkadaşlarım ve diğer arkadaşlarım da burada aşıları yaptırdık, yaptırıyoruz. Ve zaten Türkiye genelinde şu anda üç yüz bini aşmış vaziyette, değil mi?
iki yüz bin aştı efendim, üç yüz bine yaklaştı.
Evet. Ve Benim şöyle bir e, özellikle istirhamım var. O da tüm başta siyasi liderler olmak üzere, bunun yanında tüm milletvekillerimiz olmak üzere, lider kadrolar olmak üzere bu kampanyayı güçlü kılma noktasında onların da belirlenmiş olan aşılanma noktalarında bu aşıyı teşvik ederlerse çok çok isabetli olacağına inanıyorum. Gelen aşı miktarı belli ve ardından şimdi yaklaşık bir yirmi beş otuz milyon aşı daha doz gelecek ve böylece süratle bunu sürdürelim istiyoruz. Nerelerde bu kampanyayı nasıl sürdüreceğimizi de Sağlık Bakanlığımız belirlemiş vaziyette. iki yüz elli altı bin kişi şu ana kadar aşı olmuş.
Gözüküyor ilk gün için.
Evet.
Nasıl değerlendiriyoruz efendim ilk günkü bu performans?
Yani şu tabii ortada, e, demek ki müracaatlar iyi ve hastanelerimizdeki performans da bayağı iyi. Yani bütün doktorlarımız, hemşirelerimiz hakikaten yoğun bir ortaya performans koyuyorlar. Zaten bir aşı için de belirlediğiniz süreç bayağı düşük. Bayağı seri oluyor demek.
Evet. Seri oluyor efendim.
Değil mi?
on beş dakika ama ortalama beş dakika on beş dakikada bekletiyoruz.
Kaç dakika? Öyle mi?
Evet efendim.
beş dakika aşı, on beş dakikada bekleme, istirahat. Ondan sonra zaten serbest kalıyor. Böyle bir sürecin içerisindeyiz. Evet. Onun için de e, bu süreç içerisinde tabii İhsan Hocama da çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok büyük onun da gayreti oldu. Ekibinin çok büyük gayretleri var. Allah kendilerinden razı olsun.
Efendim yirmi beş otuz milyon doz daha aşı gelecek dediniz. Hepsi Çin aşısı mı olacak ve bir takvim söz konusu mu?
Şu anda bunlar Çin aşısı. Ama tabii e, bunun dışında çalışmalar var.
Gelen yirmi beş otuz.
Yani Almanya ile olan irtibatlarımız var oradan. Bunun yanında bizim kendi çalışmalarımız var. İnşallah bu ürünlerimizi de alıp ki onlar da işte Mayıs o civarlarda filan inşallah devreye girecek. Oradan da ayrıca gayretlerimiz devam ediyor.
Efendim siz ikinci doz aşıyı ne zaman olacaksınız?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz gün sonra.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.